Kaza Karabük Yenice Karayolu Balıkısık mevkiinde meydana geldi. Hayati Gökler idaresindeki otomobil seyir halindeyken karşı istikametten gelen Metin Koymatlı idaresindeki otomobille çarpıştı. Kazada sürücüler yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, itfaiye ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan Hayati Gökler'in hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.